Selamun hello. Şu anda Sakız Adası'na doğru yola çıkıyoruz. 2 günlük tatil yapacağız Sakız Adası'nda. İlk deneyimim, bakalım neler bekliyor bizi. Şu an Çeşme'de limanda vapurumun kalkmasını bekliyorum. Sakız'da görüşmek üzere. Evet, şimdi Sakız Adası'na doğru yola çıkacağız. 9'u 20 geçe katamaranımız 9'u 20 geçe kalkıyor. 15 dakika sonra Sakız Adası'nda olacağız. Bekle bizi Chios.
O kadar yakın değil mi? Evet. Aynen.
Evet arkadaşlar, Sakız Adası'ndayız şu anda. Çok şirin, çok güzel bir yer. Hatta burada yaşamak isterdim. Yiyeceğim seni Sakız Adası. <laughs> Burası nereyi andırıyor? İzmir Çeşme'yi andırıyor.
150 metre sonra döner kavşaktan
Kıyısı Foça'yı andırıyor. Çeşme Limanı'nı andırıyor. İçeriler nereye benziyor? İçerileri henüz bilemedim şu an. Şu anda da otelimize gidiyoruz. Google Maps'ten otelimizi arıyoruz. Araba kiraladık buraya geldiğimizde. Sokakları böyle çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. <laughs> Böyle ağaçlı bir yolu var. Evet, bu yol biraz Alaçatı Ilıca yolunu andırıyor sanki.
Çok acıktık. Kahvaltı yapacağız inşallah. Ama hani şunu bilin ki sabah 9.30'da biniyorsunuz. 11'de işlemleriniz ancak bitiyor. Zaten 9.30'da 9'u 20 geçe binmeden önce evden hazırlanma, gelme vesaire. Yani aç çıkmayın derim. 11'e kadar herkes dayanamayabilir. Ben hemen yemek olaylarını <laughs> açım ben. Rüzgar güllerini göreceğiz şimdi. Çok güzel. Bakın. 4 tane rüzgar gülü. Aa, çiçekler, çimenler kapattı. Evet, şu anda görüyorum. En yakından görüyorum. Rüzgar gülleri. Değirmenler. Evet, Sakız Adası'nın odaları. Çok güzel ve deniz manzaralı. Harika değil mi? Bayıldım. Çok tatlış bir yer, minnoş. Şöyle deniz manzarası, Sakız Adası. Evet arkadaşlar, Sakız Adası'nda Karfas bölgesindeyiz. Burada plaja yakın bir restoranta oturduk. Kafe restoran. Ne yiyeceğimizi çok düşündük tabii. Daha çünkü kahvaltı bile etmedik. Bu yüzden dedik ki ne yiyebiliriz? Kahvaltıya yakın en güzel pizza. Pizza. <laughs> Tabii jambon falan biraz zorlandık yani. Ama yiyeceğiz yani, jambonu deneyeceğiz. Umarım domuz eti değildir. Patates. Pitata. Pita mıydı? Pita. Pita. Dil desen Tarzanca zaten. Buraya gelirseniz böyle koy boyu gezin. Kendinize, zevkinize uygun bir yer seçin. Fiyatlar çok uygun. Hadi ben de pizzamı deniyorum. Evet, Sakız'da bile kendime Türk kahvesi ısmarlıyorum.
Pitri köyünden merhaba, merhaba, merhaba. <laughs> Evet, buradan kendime güzel bir şapka aldım. 13 eurocuk, çok uygun bence. Yani en azından Türkiye'ye göre iyi. Yani Türkiye'deki sayfiyelik yerlere göre. Mesela Çeşme'de böyle bir şeyi daha fazla tutabilirdi. Daha fazla ödeyebilirdik. Neyse, bu parasal mevzuları geçersek. Köy çok güzel. Tarihi dokusu asla bozulmamış. Böyle işte saçma sapan yeni binalar dikilmemiş. Eski tarihi, hatta şöyle bir kamerayı çevirelim. Hiçbir bina ellenmeden tarihi dokusuyla korunmuş çok güzel bir köy. Buradan gidelim mi? Şu tarafı Evet, sabah çok üşüdüm çünkü çok rüzgarlıydı Sakız Adası. Ama şu an çok güzel bir hava var. Sıcak güzel bir hava var. Şu sokaklara bayıldım, daracık. Bakar mısınız? Kedi var orada, çok tatlı. Yalnız adada aşırı derecede serçe kuşu var. Hatta biraz önce masamızda hiç sıkılmadan kendi masası gibi geldi. Pıt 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 patateslerimizi aldı gitti yani. Gayet samimi olmuşlar artık insanlarla kuşlar. Zaten bazı ambalajların üstüne de o kuş simgelerini koymuşlar. Muhtemelen onların da kendilerinde gördüğü adaya ait bir simge bu kuşlar. Bir sürü dükkan var. Gayet aktif bir yer. Çok güzel. Beraber gezelim. Evet. Pirgi köyünü bitirdik şimdi. Mesta. Mesta değil mi? Mesta köyüne doğru yola çıkıyoruz. Çok güzel. Harika bir yer. Bir Urla sokağı gibi değil. Evet, şu anda Mesta Limanı koyundayız. Burası aşırı rüzgarlı. Hani rüzgarlı denizi seven, dalgalı denizi sevenler için güzel bir yer. Yolun kenarında taşlık denize girilebilir aslında burada da. Ama ben tercih eder miyim? Etmem tabii. Çünkü daha güzel koylar var burada. Böyle masmavi, sessiz, sakin, çok güzel, tatlış bir koy. Mesta.
Evet arkadaşlar, Turkuaz Koyu'na geldik. Mükemmel, gerçekten de turkuaz. Yani buraya insan girmeye kıyamaz, o kadar güzel. Ama ben yarın burada denize gireceğim. Şöyle biraz ilerleyelim istersen. Of of of, şuraya bakın. Havuz suyu bile bu kadar net değildir. Çok güzel. Gerçekten mükemmel. Evet, bugün çok yoruldum çünkü sabah çok erken kalktım vapura yetişebilmek için. Son nokta Mavra Volia. Söyleyebildim. Mavra Volia. <laughs> Evet, kıyı olarak Sakız Ada'nın bugün geleceğim son nokta Mavra Volia. İşte burası volkanik patlama sonucu oluşan bir kıyıymış Sakız Adası'nda. Yarın denize yüzmeye geldiğimde bu kıyıya da geleceğim. Tamamen taştan oluşuyor sahil ve kumlar. Ne kumu ya? Kum ne ya? <laughs> Tamamen taştan oluşuyor sahil. Denizin içi de öyle. Ama çok güzel yüzülür diye düşünüyorum. Çok güzel bir kıyı burası. Denizi pırıl pırıl. Valla bayıldım ya. Hani böyle bir karşılaştırma yapıyorum. Türkiye kıyıları biraz kirlenmiş gibi geliyor bana şu sahil kıyılarını gördükten sonra karşılaştırdığımda. Çok güzel. Belki hani sezon tam açılmadığı için mi bilmiyorum, kalabalık da yok. Sanki hiç böyle el değmemiş gibi, pırıl pırıl, cennetten bir köşe gibi ya, bayıldım. Tabii Türkiye'de de çok sevdiğim yerler var, o ayrı. Ama hani gelip görülesi, yüzülesi çok şahane bir ada burası. Sakız Adası. Merhaba. Şimdi bu akşam Sakız'daki ilk akşamımız. Akşam yemeğine geldik. Karidesli makarna, ahtapot, Yunan salatası, karides değil, kalamar, <laughs> ızgara kalamar, ahtapot, caciki.
Μίλησα, μην μου πεις πάλι είμαστε αυτό, εχτέδρε για να αυτό στο παιχνίδι δεν να Την αδικία
<laughs> Ama cacık bize ait olmasına rağmen Yunanlar bizden daha iyi yapmış, öyle söyleyebilirim.
Το άρθρο
Bu masa aşağı yukarı 60 euro tutuyor. Hani bunu Türkiye'de bir Çeşme'de vesairede başka bir yerde yeseniz 5-7 arası, o mekana göre değişiyor, 10 ve üzeri rakamlarda yersiniz.
Να είναι τίποτε από απέναντι να μ' ακούσουν τώρα.
Ama Sakız Adası'nda sadece 60 euro.